Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün zombie attack oynuyoruz ve evet, zombie attack oynamayalı bayağı bir oldu çünkü ben daha önceki videolarda, yani küçükken videoları çekmiştim ama fakat o zaman YouTube kanallarım yoktu, çok eski vardı. Onlar da galiba gitti, silindi galiba. Şimdi bakın yine bak başlıyoruz şimdi. Yeni güncellemeler gelmiş, boss toplama, yani boss'la savaşacağız şimdi birazdan. Kanala abone olun, videoya like atın abi. Oğlum zor ya. Çok zor ya. Bak boss orada. Bak bu ne? Mega tank. Mega tank boss'u yenmemiz lazım. Gel buraya, öldüreceğim de ama şu silahları da kullanmak çok zor. Allah! Canım gidiyor. Ya abi gelin. Oha, o ne atıyor? Bomba attı. Oğlum bombadan korkmam. Bomba atarsa çok fena olur abi. Ben bombadan korkarım. O patlatıyor her yeri. Bak ne yaptı? O canım gitti. Bu yere bir şey yapıyor galiba. Bir dakika, yere geldi. Zıpla. Zıpladım, tamam. Bunlardan kaçmamız gerekiyormuş. Ha tamam, ölmek üzere, ölmek üzere, ölmek üzere. Canım az kaldı. Hemen öldürmeliyiz. Hemen ya, 2000 canı kaldı. Hadi öldürün şunları, öldür öldür şu boss'u, öldürün hemen. Allah. Olmaz, canım kaldı, tamam. Tamam, kazandık. Tamam, 260. Bekle, 12. Şimdi zombiler gelecek, zombilerle savaşacağız. Aga şu görünmez zombi ne? Valla hızlı zombi var hatırlıyorum ki. Bak burada savaşıyoruz yani, bildiğimiz zombilerle hayatta kalma oyunu. Kardeş sen oraya nasıl çıktın ya? Ben de keşke oraya çıksaydım ama çıkamayacağım maalesef. Evet abi. Bak nerede? Oo, orada zombiler var abi. Şimdi o zombileri öldürmemiz lazım. Roblox'u da açtım. Ya bak gelin abi, şu kılıcı kullanayım. Ben bu kılıçla daha iyiyim de abi. Oh, güç, hop, yenilmezlik. Yenilmezlik. İksiri geldi galiba bana. Bak öldür. Bak şu görünmezini de öldürecektim de. Oh, gel buraya. Bu ne bu? Tank zombi. Hey, bu da ne? Hızlı zombi. Hızlı zombi, fast zombi diyor. O zaman hızlı koşuyordur. Hani hayatımda şunu alayım ben. Şu şeker miymiş? Aldım vallahi. Gelin buraya, gelin buraya. Bak vallahi oyun çok değişmiş gibi, aslında değişmemiş daha doğrusu. Gelin. Ama ben öleceğim onların yerine. Kaçmam lazım benim. Kaçmam lazım. Silahlarla size ateş edeyim bir dakika. Tamam, şu patladı. <gasps> Hayır hayır, köşeye sıkıştım. Hayır öldüm ya. Hayır ya. Bunca kadar Brawl Stars oynadıktan sonra artık ya kamerada hareket ettirmek çok zor. Aga ya şimdi bir dakika. Dükkandan bazı şeyler gelmiş. Bir dakika. Silahlar, tabancalar. Ondan sonra zombiler. Ben zombi olmaya çalışırsam, ha, zombi olunabiliyor daha doğrusu. Bir dakika çıkayım ben şuradan. Evet, 13. Bekle. Ya bekle, 13. 13. bölümdeyiz yani. Zorluk. Mod kolay. Hadi bakalım.
Kalan süre 175 saniye yani. Bir dakika. Allah, bunlar ne? Void slime. Void slime yani. Ya zombiler geliyor. Bak gelmeyin kardeşim, gidin. Ya zombiler mezardan çıkıyor, mezardan. Şu kılıcı ben kullanacağım. Ben bu kılıçla iyi oynuyorum. Bak ateş edebiliyorsun ha, mis. Gel. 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 Gel sen de öl. Sen de öl. Kum canavarı mısın? Nesin sen? Sand monster. Kum canavarı. Zombi de var. Sen de gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Bak direğe çarpmış. İsterseniz hepiniz gelin. Hepinizi tekte bile yok ederim. Aha tank, hızlı zombi. Hızlı zombi yapamam ki abi. Ne yapıyor bu? Gereksiz yere koşuyor. Allah canım az. Canım az. Öleceğim. Canım az benim. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım acil. Oğlum bu niye bana dalıyor? Hemen ölsen tamam. Zombilerle hayatta kalmak zor oluyor artık. Yani eskiden biz ya parkur prosuyduk, oyun prosuyduk da yani hayatta kalmak, zombi atak yapmaları. Bak zıpla bak. Bak of, yok ettiler. İnsanı yok edeceksiniz. Kardeşim bekleyin. Evet 14. zorluk. Yani bekle 13. Bak karşıdalar ya. Gel buraya, gel buraya. Hadi gel buraya ya. Gel. Eski günleri size geri getiriyorum arkadaşlar. Bu arada zombilerle sizin için savaşıyorum. Like atın bu videoya. En azından bir 15 like gelsin yani. Kanalıma ne olsa 200 abone ulaştırdık. Sizler hala sevildiğinizi unutmayın arkadaşlar. Ben de şu zombileri bir öldüreyim. Bak ahamda bak. Geliyorlar. Gelme gelme gelme. Aga git başımdan ya. Aa, havada kararmış zaten. Aa, bak zıpladım buradan. He he, sen zıplayamazsın, çıkamaz. Çıktılar harbiden. Harbiden çıktılar of. Neyse ki hepsi ikisini de öldürdüm. Tamam. Altımızdalar. Alttan. Şu ne? Şunu bir patlatayım ben. Tamam. Şu ne? <gasps> Allah öldüm ben. Şu şeytan zombiyi öldürecektim. Bir bakalım ha. İzleniyor. Tamam. 15. zorluğa geldiğimizde oyunu ya bekleyelim be isterseniz. Çünkü bekledikten sonra bak dükkan da var abi. Yani zorluk üstesi. Evet, geri başlıyoruz. Bekle birden başladık. Çünkü oyundan çıkıp tekrar girdik daha doğrusu. Öyle oldu. Yani şimdi tekrar oyuna gireceğiz ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Tamam bekle 2 başladık. Of. Burası tam bir Luna Park. Yani Luna Park da daha doğrusu. Hiç anlamadığım bir şey var. Aga biz burada yani ne yapıyoruz daha doğrusu? Abi zombiler gene geldi buraya. Şimdi amacımız zombileri öldürüyoruz, zaten para kazanıyoruz. Yani benim 1.02K param var.
1.02 parayla daha doğrusu para zombilerle arkadaşlar zombiler var. Amacımız zombileri öldürmek. Hayvanat bahçesi gibi. Aha bak üstten bir atladı sanki. Bu tank zombiler acayip çok şey gibi ya. Bu ne? Bu Innerget Slime. Bu slime zombiymiş. Ya şu bıçakla öldürsem daha iyi aslında. Kılıçla. Kılıçla öldürmek daha iyi. Bak hızlı zombi, ondan sonra normal zombiler var. Hızlı zombi zaten hiçbir şey işe yaramıyor. Hızlı koşuyor sadece. Aga neredesin he? O da patladı. Bir de bir şu şeytan zombiyi patlatınca galiba, pardon daha doğrusu öldürünce patlıyor galiba. Abi insanı koruyun. Kardeşime bulaşma. Bak abi sen de hareket et ya. Ne yapıyorsun ya? Abi seni yiyecekler, canın da az. Hii, ah patladı, tamam. Bu patlıyormuş galiba bu zombi. Ben şeytan olarak anladım yani. Bir melek tane var. Bir melek zombi var. Bir tane şeytan var. Onlarla yani mücadele ediyor. Tamam, dördüncü zorluğa geçtik. Gayet iyi gidiyoruz bu arada. Bir şeyimiz yok. Bak arkadan zombiler saldırıyor. Canımız ortalama. Güç süper hız. Of, süper hız eklendi. Abi hızlı koşmuyor yani. Hızlı koşmak daha iyi. Böyle iyi güçler eklensin, biz dayanırız abi. Rahat şekilde. Dayanırız. Bak oradalar ha. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Gel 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 gel. Gel, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Özcü. Az canla bile bana saldırıyorsun ya. Az canla bile bana saldırmasan. Abi bana saldırmayın bak. Bak saldırıyorsunuz sonra şey oluyor. Bak sizi hemen öldürürüm abi. Bak bekleyin. Dördüncü beklemeye mi geçtik? Bekleme 5. Oo. Güç eklendi mi? Oyunum dondu bir saniye. Allah, tamam bir dakika, oyun donmadı, tamam. Şu zombiyi ben bir öldüreyim ama ben kamera hareket ettirince böyle yanlış yerlere ateş ediyorsun. Allah. Öl sen de. Oh böyle rahatımıza bakalım ya. Ay, öl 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 öl. Zombiler bu şehre basamaz. Biz bu zombileri öldürürüz direkt. Bu zombiler. Gelin abi gel. Gelin gelin. Şu kum canavarını da öldüreyim. Şuradakileri de öldüreyim. Bekle, 6'ya geçtik galiba. Oo. Hard mode video gelir mi arkadaşlar bu arada? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada hard mode modunu oynamak istiyorsanız like atın, abone olun. Çünkü o videoyu çekeceğim. Hala devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir süre oynadık. Yani oldu galiba yani. Evet, çekimler donmuş olabilir. Biz şu zombileri öldüreceğiz. Hala öldürmeye devam ediyoruz. Bak geldi yanıma bir tane. Ya işte öldürüyoruz bildiğimiz gibi. Güç, op, yenilmezlik. Oo. Allah iyiymiş. Yenilmezlik ve süper hız en iyisi. Zombilerden, özellikle hızlı zombiden kaçabiliyoruz. Ben şuraya gireyim bari. Oo. Allah. İçeride bak, bak şurada bir tane var. Rahat bırakın onu. O arkadaşımıza rahat bırakacaksınız. Gelin ya, gel sen de kum canavarı mısın nesin? Sahilde seni kumdan yapmışlar. Aga. Ya gelin ya, sizi hemen öldürürüz ki. Hemen canınız da az zaten. Canınızı azaltsak zaten şurada 2 saniyede hemen ölüyorsunuz. Bakın tanklar da ölüyor. Sen de öl. Lav mısın? Sen lav zombi bu. Bak ilk hepiniz gelin. Hepiniz zaten tekte yenerim hepinizi. Hepinizi tekte yenerim. Ya gelseniz de zaten direkt öleceksiniz. Bak ben de öleceğim. Canım azaldı. Gıdım kaldı canım. O yüzden hiç ölmemem lazım. Zombi gelse onu silahla öldüreceğim. Ya da kendimi öldüreceğim. Çünkü artık yani çok zor. Canımın dolmasını bekleyeyim bari şurada. Sürekli koşuyoruz. Canımız dolmuyor. Bak aşağıda o zombi ne? Ice zombi diyor. Ice zombi. Buz zombisi yani. Buzdan yapılmış bir zombi. Acaba ben onun dibine gitsem ne olur? Ben ne bilmiyorum da Allah sen git ya. Hemen de geldiniz başımıza. Ya gelin oğlum siz. Ya siz ya niye dalaşıyorsunuz yani? Bak zaten canım da az. Zehir içime giriyor durmadan. Zehir yüzünden tane tane canım gidiyor. Şu şekeri ben bir alayım. Aldım mı aldım. Tamam. Müsk. Bak sen de gel. Tank zombi misin? Nesin? Tank. Tank zombiler. Bakın bekleyin diyor. 16.'ya mı geçtik? 16. şeye geçtik. Aga sen yani ne yani? Bak zombiler bak ne bu? Bal kabağı kafalı zombi. Bu seni silahımla, ya pardon silah değil o. Bıçağımla da öldürürüm lan. Kolay mod. Biz zaten bir adadayız zaten. Adada olduğumuz için buraya net zombiler basar kaçacak, başka yerimiz yok. Silah alacağım ben bundan sonra, belki bir sonraki videoda. Gel buraya, gel buraya, öldün. Öldürdüm. Ben videoyu bitireceğim artık şurada ya. Yoruldum sizinle uğraşmaktan. Tank zombi. O 3 zombi beni kovalıyor. Kaç, kaç. Ama bak buraya da geldi, 4 oldu. Toplanıyor, orduyu topluyorlar. Neyse ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Zombilerden de kaçıyor olsa. Hoşçakalın. Ve bye.